Arkadaşlar öncelikle soruda verilenlerin hepsini kök dışına çıkartmamız gerekiyor. Burası altı, iki kök altı, üç kök altı zaten kök altı olarak verilmiş. beş kök altı ve dört kök altı. Şimdi şıkları tek tek inceleyelim arkadaşlar. A şıkkına düştüğünü düşünürsek kök altı, kök altı ve kök altı var. Şurada kök altı olunca dört tane kök altıyı çarparsak bir tam sayı elde edebiliriz. B şıkkına bakalım. Burada da temas ettiği noktalar şunlar olacak ve şurası olacak. Dördünde de kök altı olduğu için arkadaşlar burasının çarpımı da sonucumuz yine bir tam sayı oluyor. Diğerlerine bakalım. C şıkkında bir, iki, üç, dört taneye dokunacak. Yine çarpıldığında arkadaşlar hepsi kök altılı bir sonuç. Hepsinin çarpımı bir tam sayı olacak. Fakat D şıkkına bakarsak şu iki tane kare değiyor. Burası zaten altı. Burası da kök altılı bir ifade. Çarpımları bir tam sayı olmayacaktır. Cevap D. Öncelikle, öncelikle hepsini yine kök dışına çıkartalım. Şurası üç kök üç, dört kök üç. Yani uzunluğu bir kök üç oldu arkadaşlar. Alanı da kök üçün karesinden üç oldu. Diğerlerine bakalım. iki kök beş, üç kök beş, yani bir uzunluğu kök beş oldu. O zaman bunun karesi de beş olmalıdır. Ve son olarak diğerine bakalım. Burası iki kök iki, burası da yedi kök iki. Demek ki uzunluk beş kök ikiymiş. beş kök ikinin karesi de elli olacak arkadaşlar. Bu sayıları topladığımızda elli sekiz, yani cevabımız B şıkkı. Öncelikle hepsini virgüllü sayıyı çevirelim arkadaşlar. Burası ne oldu? on bir virgül birinci araç altmış beş. İkinci araca bakıyorum. on bir virgül dört, arada bir sıfır var. Sonra şurası da iki oldu. dört yüz iki. Diğerine geçiyorum. sekiz virgül sıfır sıfır sıfır. Şurada altıncı basamakta olacak. üç, dört, beş, altıncı basamakta yedi olacak. Diğeri ise sekiz virgül sıfır sıfır nokta nokta beş olacak. Ne diyor burada? Bu ralli yarışmasını sonuncu olarak tamamlayanı soruyor. Şunlar zaten kısa sürede bitirmişler. Diğer ikisinden bakacak olursak arkadaşlar, birinci aracın daha uzun sürede bitirdiğini görüyoruz. Cevap A şıkkı. Bütün sayıları topladığımda iki yüz seksen sekiz yaptı. Wuhan'a yetmiş iki derecelik bir yer kaldı. Ayın onunda toplam on sekiz bin kişi yatıyormuş. on sekiz binin şöyle yetmiş iki bölü üç yüz altmışını hesaplayalım arkadaşlar. yetmiş iki dereceye karşılık gelen kısmını buradan üç bin altı yüz kişi yaptı. Yani üç bin altı yüz kişi Wuhan'da hastanede yatıyormuş. üç bin altı yüz kişinin ise hemen şuradan bakalım, koronavirüs yüzde kırk beşi, bakın burası açı değil, burası, e, yüzdelik olarak verilmiş, yüzde kırk beşi arkadaşlar Covid'li diyor. Bunu da hesapladığımız zaman otuz altı çarpı kırk beşten bin altı yüz yirmi yaptı. Cevap beş. Verilenlere bak.
Verilenlere bakalım arkadaşlar. Şuranın uzunluğu tamamı zaten iki x artı dört y idi. ikiye böldüm. Bir tanesi x artı iki y olacak. Daha sonra şuraya baktığımız zaman bunun açılmış hali tam şuraya denk geleceği için yani bunun tam yarısı olmuş oluyor. O zaman burası da x artı iki y oldu. Daha sonra bakalım şuraya ne kadar kaldı? Şurası x artı iki y idi. X artı üç y'den x artı iki y'yi çıkarttığımız zaman şuraya y kaldı. Yani buranın uzunluğu y oldu arkadaşlar. Şimdi burası ve şunun arkası ve ön yüzü iki tanesinin toplamı şuraya eşit. O zaman şuraya soru işareti koyalım. Bilmiyoruz. Soru işareti artı iki tane y eşit olacakmış x artı üç y'ye. Daha sonra çıkartalım iki y'yi. Soru işareti dediğimiz yer x artı y'ye eşit olacakmış. Yani şuranın uzunluğu x artı y bulduk. Daha sonra devam edelim. Bir de bunun genişliği lazım arkadaşlar. Burayı da bulduğumuz takdirde sonucumuzu bulacağız. Şuranın tamamı x artı iki y'ye eşitti. Şunun yarısından üç y çıkarttığım zaman şurasının uzunluğu ne olmuş oldu? üç y çıkartalım buradan. X eksi y olmuş oldu. Yani x eksi y. Bakalım şimdi. Üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Şurası iki çarpı x eksi y, yüksekliği x artı y. İkisini çarpıp ikiye böleceğiz. Yani x artı y çarpı x eksi y çarpı iki bölü ikiden şunlar gidecek. Geriye bu kalıyor. Bu da ne demekti? iki kare farkından x kare eksi y kare demekti. Cevabımız D şıkkı. Her bir arasında burada arkadaşlar işaretli kısma denk gelen rakamların her biri arasında asal olacak diyor. Yani bize verilen bulmacada o zaman şöyle dört rakam olduğunu düşünürsek sadece iki tanesi arasında asal olmasa, bu diğerlerin hepsi birbiriyle arasında asal olsa bunu bir çevirişte sorumuzu çözebiliriz. Yani baktığımız zaman A şıkkına bakalım. Mesela bunların hepsi çift. Herhangi birini değiştirdiğimizde hepsini arasında asal yapamayız. B şıkkına bakalım arkadaşlar. B şıkkında da üç tane çift sayı var. Aynı şekilde sadece birini değiştirerek sorumuzu çözemeyiz. Aynı şey cevap C şıkkında da geçerli. Fakat D şıkkına bakarsak arkadaşlar sadece şu ikisi çift. Yani bunun herhangi birini sadece bir kere değiştirerek mesela şurayı üç yaparak hepsini arasında asal yapabiliriz. Cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar bu soruya baktığımızda şu şekilde hangi sayılara karşılık geldiğini modellediğini bulacağız. Şurası iki, üç, beş, yani beşin karesi çarpı üç çarpı iki bize yüz elliyi vermiş. Şuna bakalım. iki, üç, beş, burasında on üç olması gerekiyor. Bunların çarpımı arkadaşlar bin yüz yetmişi veriyor. Şıklara baktığımızda A şıkkında iki, üç, beş ve on üç vermiş. B şıkkında iki, üç ve on üç var. C şıkkında bir de ekstradan şurası yedi üzeri iki olacak. Ekstradan bir de yedi var arkadaşlar. yedi olduğu için modelleyemez. Cevap bir adımda arkadaşlar bir adımda bir adımda soruda vermiş. beş çarpı on üzeri eksi iki kalori yakıyormuş. yedi bin sekiz yüz elli adımda çarpı beş çarpı on üzeri eksi iki kalori enerji yakar. Bunu ne yapmamız lazım? Bir de yedi ile çarpmamız lazım ki bir haftadaki yaktığı kaloriyi bulmamız lazım. Bu bulduğumuz sonucu da şurada kilokaloriye çevirmek için bir de on üzeri eksi üç ile çarpmamız lazım. Şimdi şurayı bir çarpalım. Burayı çarptığımız zaman iki yüz yetmiş dört bin yedi yüz elli yaptı. Bir de bunun yanında on üzeri ne var? Eksi beş var. Bunu da eksi beş, beş tane virgül kaydırdığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş tam olarak şuraya gelecek. Yani iki virgül yetmiş dört yetmiş beş olmuş olacak. Şu ne oldu? iki çarpı on üzeri sıfır artı yedi çarpı on üzeri eksi bir artı dört çarpı on üzeri eksi iki artı yedi çarpı on üzeri eksi üç ve artı beş çarpı on üzeri eksi dört. Yani cevap A şıkkı. Kareleri maviye boyuyor. Öncelikle arkadaşlar burada tam kareleri maviye boyuyormuş. Tam kareleri biz de maviye boyayalım. Şöyle bir köşesini boyayacağım. bir, dört, ikinin tam karesi, üçün karesi, dördün karesi tek tek boyayalım. beşin karesi, altının karesi var. yedi, sekizin karesi, dokuzun karesi ve onun karesi. Şimdi bir de küplere bakacağız arkadaşlar. Küpleri de kırmızıyla boyayacağız. birin kübü bir, ikinin kübü sekiz, üçün kübü yirmi yedi, dördün kübü altmış dört ve beşin kübü yüz yirmi beş. beşin kübü de yok. Bu şekillerden hangisi olamaz diyor. Şimdi tek tek şıklarımızı deneyeceğiz. A şıkkı olabilir mi? Tam olarak arkadaşlar şurayı kestiği zaman, şu şekilde kestiği zaman A şıkkını elde edebilir. Yani A şıkkı değilmiş. B şıkkını elde edebilir miyiz? Bakalım. Kırmızı ve mavinin oldu. Tam olarak şurayı keserse veya devam edelim daha büyükmüş. B şurayı keserse B şıkkını da elde edebilir. Cevap B de değil. C'ye bakalım. C şıkkını elde edebiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi C şıkkını da tam olarak şuradan elde edebiliriz arkadaşlar. Buna göre D şıkkını elde edemiyoruz. Cevap D şıkkı. X olarak vermiş.
Arkadaşlar bir taburenin uzunluğunu x kare artı x olarak vermiş. Ve daha sonra şurasının uzunluğunu x, şuranın uzunluğunu da yirmi beş bölü dokuz olarak vermiş. Şimdi ilk taburemizi koyduk. X kare artı x santimetrelik bir yükseklik oluştu. Daha sonra dokuz tane daha tabure gelecek üstüne bunun ve her biri x artı yirmi beş bölü dokuzluk daha yükseltecek. Şimdi bunu düzenleyelim. X kare artı x artı dokuzu içeri dağıttım. dokuz x artı çarptığım zaman dokuzlar gitti. yirmi beş. Yani x kare artı on x artı yirmi beş oldu. Bu da bir tam kareyi hatırlatıyor bize. Hangi sayının tam karesi? X artı beşin karesi olacak. Cevabımız C. Tahtanın uzunluğu buradan bire doğru gittiği için şu uzunluk x kare eksi y kare. Diğerine bakalım. Şuradan bire doğru gittiği için buranın uzunluğu da z kare eksi x kare olarak verilmiş. Şu iki ifadeyi toplayalım uzunluğunu bulmak için. Z kare eksi x kare artı x kare eksi y kare. X kareler gitti. Z kare eksi y kare geldi. Yani genişliği bulmuş olduk. Bir de şu yüksekliğini zaten vermişti bize. Bununla çarpmamızı istiyor. Yani z eksi y bölü z artı y ile çarpacağız. Çarpmadan önce şunun iki kare farkı şeklinde açılımını yazmak istiyorum. Z eksi y çarpı z artı y çarpı kesirli ifademizi yazdık. Z artı y. Şuradan z artı y'ler gidecek. Ne kaldı? iki tane z eksi y'nin çarpımı. Yani z eksi y'nin karesi olmuş oldu. Cevabımız B. Arkadaşlar Burcu'nun aldığı tüm notlara bakalım. İlk birinci sınavlarda elli, yetmiş ve altmış almış. elli, yetmiş ve altmış. İkinci sınavda seksen, yetmiş ve elli almış. Hemen yazıyorum. Ve son sınavında, üçüncü sınavlarında ise seksen, doksan ve seksen almış. seksen artı doksan artı seksen. Bunları dokuz tane sınav olduğu için dokuza bölüyorum. Buradan aritmatik ortalaması arkadaşlar yetmiş geldi. Şimdi dersleri kıyasladığımda bakıyorum yeşiller, Türkçeler hepsinde aynı, bütün şıklarda aynı. Mavileri yani fen bilgisini kıyaslayayım arkadaşlar. Fen bilgisinde ilk sınavda altmış almıştı. Yani ortalamadan on puan az almış. Eksi on olmalı. Eksi on, eksi on ve eksi on. İkinci sınavında elli almış. Yani yirmi puan aşağı almış. Eksi yirmi, eksi yirmi doğru. D şıkkı elendi. Eksi otuz demiş. Çünkü burada da eksi yirmi var. Ve son sınavına bakalım. Burada fenden seksen almış. Ortalamadan on puanı yüksekte almış. Ortalamalısı yetmişti çünkü. on puan yüksek almış. Bu yanlış oldu. on puan yüksek ve on puan yüksek almış arkadaşlar. Şimdi kıyaslamam gereken ise matematik dersi kalmıştı. Matematik dersi ikinci sınavda verilmiş şurada. Diğerinde verilmemiş. İkinci sınava bakalım. yetmiş almış. yetmiş aldıysa ortalamayla aynı almıştır. O zaman daha az almamıştır. B şıkkı da gitti. Cevabımız C şıkkı kaldı.
B beşteki atın gidebileceği yerler arkadaşlar şuraya gelebilir, L çizerek şuraya gelebilir, buraya aşağı gidebilir, daha sonra şuraya gelebilir, şuraya gelebilir. Başka gideceği yer var mı? Tekrar bakayım. Başka gidebileceği yer yok. Daha sonra bakalım kaç tane yere gidebiliyor? iki, dört, altı tane yere gidebiliyor. Bu altı tane yerden kaç tanesini yiyebilir? Şurayı yiyebilir, şurayı. iki bölü altı gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar burada kendi taşı olduğu için buraya zaten gidemez. O zaman altı değil artık beş tane yeri olmuş oldu. Bu beş yerden ise şu beş yerden sadece şunu yiyebilir ve şunu yiyebilir. iki bölü beş oldu. Cevabımız yani A şıkkı. Olan birisinin hangisi yanlıştır diyor. Burun tıkanıklığı olan birisinin nezle olma olasılığı, bakın nezle olma olasılığı yok. Grip olma olasılığından azdır. Grip olma olasılığı bazen diyor azdır. Doğru oldu. B şıkkında solunum zorluğu yaşayan birisinin, bakalım şurada solunum zorluğu, Covid olma olasılığı alerji olma olasılığından daha fazladır. Evet, Covid olma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Bu bazen, bu da doğru oldu. D şıkkına bakalım. Ateşi olan birinin Covid olma olasılığı sıkmış. Alerji olma olasılığı neredeyse yok. Daha fazladır diyor. Doğru. O zaman C şıkkımız kaldı geriye. Cevap C şıkkı. Bir tam sayı ve yirmi dört. Arkadaşlar A sayısı pozitif bir tam sayı ve yirmi dört bölü A da pozitif olmasını istiyor ve tam sayı olmasını istiyor. Buna göre A sayısı yirmi dördün tam bölenleridir. Nedir onlar? bire yirmi dört, ikiye on iki, üçe sekiz ve dörde altı. Asal olma olasılığı bunlardan asallar neler arkadaşlar? iki var, üç var. Yani iki tane. Bölü toplam sekiz taneydi. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü dört. Birinci öncülümüz doğru. Çift olma olasılığını sormuş. Çiftler neler? iki, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Yani iki, dört, altı tane bölü toplamda sekiz tane vardı. Sadeleştirdiğimde üç bölü dört oldu. İkinci öncül de doğru oldu. Üçüncü öncüle bakalım. Tek olma olasılığı. E üç bölü dörtlü çift olma olasılığı tamamından yani birden üç bölü dördü çıkarttığımız zaman bir bölü dört kalıyor. Üçüncü öncülümüz yanlış. üçe bölünebilme olasılığı bir bölü ikidir diyor. üçe bölünebilen sayılar neler burada? üç var, altı var, on iki var ve yirmi dört var. Yani dört tane, toplam sekiz taneydi. Sadeleştirdiğim zaman bir bölü iki doğru oldu. Cevap Ceyhan.
Vermiş bize. Arkadaşlar şimdi burada çevresini vermiş bize. Tamamı üç A. Şu karşıda o zaman üst tarafların toplamı da üç A'dır. altı A. Çıkartırsam sekiz B kaldı. Şu yanlar ve şurasının toplamı sekiz B. Birbirine eşit olduğu için burası ve diğer hepsinin tamamı, o zaman buraya da dört B kaldı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bunlar kare şeklinde olduğu için bura dört B ise şurası da dört B. Aynı şekilde B ise burası da B. Küçük evin alanı B kare oldu. Diğerini hesaplayalım. Uzunluğun tamamı üç A'ydı. üç A'dan şunları çıkartırsam, yani beş B'yi çıkartırsam buranın uzunluğu da üç A eksi beş B oldu. Bunun karesini alacağız. üç A eksi beş B'nin karesi bana mavi evin, ortadaki mavi evin alanını verecektir. Aldığım zaman dokuz A kare eksi otuz A B artı yirmi beş B kare oldu. Bundan da arkadaşlar B kareyi çıkarttığımız zaman ne olacak? dokuz A kare eksi otuz A B artı yirmi dört B kare. Yani cevabımız D şıkkı. Karlarını hesaplayalım. Öncelikle arkadaşlar kar oranlarına bakalım. Karlarını hesaplayalım. kırkın yüzde kırkı on altı T L olacak. Yani bir kilogramda on altı T L kar edecek. otuzun yüzde ellisi on beş T L. Devam edelim. ellinin de yüzde onu beş T L kar oranı yapılacak. Bunlardan x'er kilogram satılınca çarpı x diyeceğiz. Şimdi bakalım otuz derecenin karşısına x diyelim. Çünkü yüz elli, yüz yirmi ve doksanın E B O B'u otuz derece oldu. X dersek şundan üç x kilogram satılmış, bundan dört x kilogram, bundan da beş x kilogram. Çarpalım şimdi. A'yı beş x ile çarpacağım. B'yi dört x ile çarpacağım ve C'yi de üç x ile çarpacağım. Çarpalım. on beş x T L buradan kazanmış. altmış x T L buradan kazanmış ve diğerinden de seksen x T L kazanmış. Bunların hepsini toplayalım. Şurası beş oldu. on dört, on beş, yüz elli beş x. yüz elli beş x'in karşılığı dokuz yüz otuz T L olacak. X'i bulalım. dokuz yüz otuzu yüz elli beşe böldüğüm zaman X de buradan artı altı geldi arkadaşlar. Ne demiştik? beş x, dört x ve üç x kilo satıldığını düşünelim dedik. Kaç kilo olacak? üç, dört daha yedi, beş daha on iki oldu. on iki x kilogram satılmış. X'i de altı bulmuştuk biz. on iki çarpı altıdan yetmiş iki kilogram peynir satılmış oldu. Cevabımız
bir virgül dokuz milimetre. Öncelikle bir virgül dokuz milimetreden olmayacakmış. bir virgül altmış beş ve bir virgül otuz beşlerden olacak. Şimdi bunu iki gruba ayırınca bir taraf bir virgül otuz beşlerden, bir taraftar da bir virgül altmış beşlerden oluştuğunu düşünelim.
Ve bir virgül otuz beş ile bir virgül altmış beşin ekokunu alalım. Bunları yüz otuz beş ve yüz altmış beş diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunların ekokunu aldığımızda ise bin dört yüz seksen beş yani on dört virgül seksen beş oldu. Demek ki yükseklikleri on dört virgül seksen beş milimetre olacakmış arkadaşlar. on dört virgül seksen beşi yüz otuz beşe böldüğüm zaman, yani bir virgül otuz beşe böldüğüm zaman on bir, diğerine böldüğüm zaman ise dokuz tane oldu. dokuz tane yirmi beş kuruş ve on bir tane bir kuruşu da topladığımız zaman iki yüz otuz altı kuruş oldu. Cevabımız D şıkkı.
altı kare. Arkadaşlar yüksekliği beş kök altı, karenin alanı burada üçmüş. O zaman bir kenarı kök üç olmalı. Buna göre ben beş kök altıyı kök üçe böldüm. Karşıma beş kök iki geldi. Bunu da şu şekilde yazabilirim. Kök elli. Kök elliden küçük en büyük tam sayımız yedi. Demek ki buraya yedi sıra yapabilirmişim. Diğerinin alanı iki, o zaman bir kenarı kök iki olmak zorunda. Aynı şekilde beş kök altıyı kök ikiye böldüm. Bu da beş kök üç oldu. Bunu da kök içerisine yazmak istersem kök yetmiş beş olarak yazabilirim. Kök yetmiş beşten büyük, pardon küçük en büyük tam sayı da altı desek yedi kırk dokuz galiba sekiz altmış dört, çünkü dokuz seksen bir oldu. sekiz tane oldu en fazla. Buna göre de şuraya tam olarak sekiz sıra yazabilirmişiz. Burada da toplam ne oldu? yedi, sekiz daha on beş sıra oldu. Yani cevabımız C şıkkı.